Mesud'u arama çalışmalarım hız kesmeden devam ediyor. Avcı Mesut nerede? Evet, beton direğin yanındayım. Ve çok oldukça yüksek bir yerde. <laughs> Oo, direği buldum. Harika. Oo. Yüksekteyim, oldukça yüksek. Aşağı taraf çok. Evet, aşağıda gölet gibi bir yer var, kurumuş. Kurumuş bir gölet. Toprağı da yeşile dönmüş mavi. Sanki yeşile dönmüş toprağın. Evet. Geliyorum, geliyorum. Avcı Mesud'u buldum. Ama uzakta. Dereler çağlar oldu. Gelmedin aylar oldu. Böyle olur mu? Böyle olur mu? Dereler çağlar oldu. Gözlerim ağlar oldu. Gelmedin aylar oldu. Böyle olur mu? Böyle olur mu? Dereler çağlar oldu. Gözlerim ağlar oldu. Gelmedin aylar oldu. Böyle olur mu? Böyle olur mu? Oo, dik bir yokuştan iniyorum ve çok dik. Böyle olur mu? Oh.
Dereler çağlar oldu. Gelmedin aylar oldu. Gözlerim ağlar oldu. Böyle olur mu? Böyle olur mu? Evet, dereye indim. Dereler çağlar oldu. Gözlerim ağlar oldu. Gelmedin aylar oldu. Böyle olur mu? Böyle olur mu? Böyle olur mu? Evet, ekin tarlasından geçiyorum. Oo, kuşlar kaldı. Evet, kuşların toplu uçuşu.
Yakaladım. Avcı Mesud'u yakaladım. Arkadaşlar sonunda Avcı Mesud'u buldum. Şuradan bir toplu kalktı.
Vallahi.
10-15 tane vardı, neydi bilmiyorum. Evet.
Selamünaleyküm İsmail.
Aleykümselam.
Ne yapıyorsun?
Ne yapayım? <laughs> Avcı Mesut'u arıyorum, buldun sonunda.
Hiç nasibimizde bugün hiçbir şey yok.
Öyle mi? Nasip.
İnşallah seni.